Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, değerli parti büyüklerim, asıl olan asaletine her zaman inandığım Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek sahibi üyelerimiz, ve güzel ülkemde bu şartlar altında bile mesleğini yapmaya çalışan kıymetli gazeteci arkadaşlarım, hepiniz birlik, dayanışma ve kardeşlik yemeğimize hoş geldiniz. Değerli dostlarım, çok değil Kasım ayında daha güçlü, daha bir ve daha birlikte bir Cumhuriyet Halk Partisi için yola çıkmıştık. Ve il yönetimimizden mahalledeki üyemize ve hatta üye olmayan gönül dostlarımıza kadar siz değerli dostlarımızı burada görmek bize doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Hepinize bu birlikteliğe katkı koyduğunuz için teşekkür ediyorum. Ve ayrıca bir teşekkür de Sayın Belediye Başkanımız, Marmaris Belediye Başkanımız Ali Acar'a. Kendisi bundan önce olduğu gibi bu süreçte de örgütümüze destek oldu, bu yemekte destek oldu. Teşekkür ediyoruz. Değerli dostlarım, Cumhuriyet Halk Partisi geçmişe saygı, geleceğe güven demektir. Bu anlayışın, bu felsefenin, bu ulu çınarın temsilcileri olan bizler bugün burada çok değerli manevi varlıklarıyla katkı koyan büyüklerimizdeyiz. Teğmen Kubilay'a selam olsun. Büyük yazar Uğur Mumcu'ya selam olsun. Milli Şef İnönü'ye selam olsun. Atamız, kurtarıcımız Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anarak tüm devrimcilere, tüm devrim şehitlerine selam olsun. Geçmişimize selam verdikten sonra bir de geleceğimize bakalım. Baktığımızda gördüğümüz şeylerin çok da hoşumuza gitmediğini biliyorum. Ve ben de sizleri görmek istediğimiz Türkiye'ye hep birlikte katkı koymaya çağırıyorum.
Yarınımızdan, çocuklarımızın geleceğinden emin ve mutlu olduğumuz bir ülkeye katkı koymaya çağırıyorum. Evimizde rahat ve huzurlu olduğumuz bir ülkeye katkı koymaya çağırıyorum. Geleceğinden emin olduğumuz ve hatta güven duyduğumuz bir ülkeye katkı koymaya çağırıyorum. Memleketin 13 yıl süresince sürüklendiği nokta aşikardır. Ve benim hissettiğim kadarıyla dur demenin zamanı gelmiştir ve geçiyordur. Harekete geçmemiz lazım. Her bir anımızı, her bir dakikamızı geleceğimizi planlayarak ilerlememiz lazım. Bir vizyon yaratmamız lazım. Büyük Atatürk böyle yapmıştır. Koşullarımız Kurtuluş Savaşı yıllarından da çok daha iyidir. Cesur olmalıyız. Biz vizyonumuza yurtta sulh, cihanda sulh felsefesini ekleyeceğiz. Bize bırakılan mirasa sonuna kadar sahip çıkacak ve onu çocuklarımıza aktaracağız. Yıllar içerisinde sadece zaman değil, o yıllar ile birlikte insanlığın da ilerlemesini sağlamamız gerekiyor. Değerli dostlarım, bu cümle çok önemlidir. Bu cümle yaşamı anlatır. Bu cümle varoluşu anlatır. Hep birlikte ilerleyeceğiz. Arkamızda bıraktığımız ayak izlerini tüm insanlık takip edecek. Muasır medeniyet seviyesini biz belirleyeceğiz. Belirleyiciler, birleştirenler, bütünleştirenler olarak önce kendimizden başlayacağız. Birçoğumuz için parti değil, bir memleket olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni hep birlikte iktidara taşıyacağız. Bunu yeni bir vizyonla yapacağız. Bunu 21. yüzyıl vizyonuyla, 21. yüzyıl liderliğiyle yapacağız. Ve yeniden çiftçimiz, işçimiz, köylümüz, memurumuz iktidar olacak. Halkımız yeniden iktidar olacak. Değerli dostlarım, ben bu iktidarı özledim. Benim vizyonumda tam da bu var. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili olacağım değil, bakan olacağım, iktidar olacağım vizyonunu özledim. Ben bu vizyonu içselleştirmiş, yaşayan Cumhuriyet Halk Partilileri özledim. Ben milletvekili olmak istiyorum diyen değil, ben Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bölgeme, memlekete katkı sağlayan Cumhuriyet Halk Partilileri özledim.
Ben artık bölgemden iktidar milletvekilleri çıkarmak istiyorum. Ben artık bölgemden bakan çıkarmak, başbakan çıkarmak istiyorum. Değerli dostlarım, bu ideali hep birlikte başaracağız. Ben inanıyorum ki bugün Cumhuriyet Halk Partisi bu salondan daha güçlü, daha bir ve daha birlikte çıkacaktır. Bunun formülünü Büyük Atatürk 90 yıl önce göstermiştir. Bizim yolumuz ve rehberimiz belli. Biz Büyük Atatürk'ün aydınlık yolunda ilerleyeceğiz. Biz altı oku yeniden yaya gereceğiz. Gelin biz cumhuriyetçiliği yaya gerelim. Gelin biz devletçiliği yaya gerelim. Gelin biz halkçılığı, laikliği, milliyetçiliği de yaya gerelim. Ve en önemlisi gelin biz devrimciliği, Mustafa Kemal'in o ölmez ruhu olan devrimciliği yaya gerelim. O halde yolumuz uzun ama zor değil. Uğraşımız çok ama güç değil. Çünkü artık bu topraklar gerçek bir iktidar istiyor. Çünkü artık bu topraklar iktidar milletvekilleri istiyor. Çünkü artık bu topraklar bu iktidara bakan vermek istiyor, başbakan vermek istiyor, cumhurbaşkanı çıkarmak istiyor. Sözde değil, hakiki bir dünya lideri istiyor. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk gibi. Ve çoban ateşini Marmaris'ten yakacağız. Lütfen ayağa kalkın ve benden sonra tekrarlayın. Ankara'ya, Amasya'ya, Kastamonu'ya, Şırnak'a, Ordu'ya, Diyarbakır'a, İstanbul'a, Anıtkabir'e selam olsun. Selam olsun. Selam olsun Türkiye'ye.